Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda birçok arkadaşımızın kafasında yer alan bir soruyu cevaplamaya çalışacağız. Stabil sabit coinler nedir, ne işe yarar, hangi firmaların sabit coinleri, stabil coinleri vardır? Bunlarla ilgili bir video çekeceğiz. Stabil coinler öncelikle 1 dolara endeksli olan coinlere stabil, sabit coinler denir. Ve fiyatı her zaman 1 dolara endeksli olarak ayarlamaya çalışır borsalar ya da firmaların sahipleri diyeyim. Fiyat 1 dolara hiçbir zaman değişmez. Hatta bir gün bir takipçimden şu soru gelmişti. Ben Tether coin'den aldım fakat bunun fiyatı diğer coinler gibi ne düşüyor ne çıkıyor. Bu coin neden böyle duruyor şeklinde. Bu mesaja karşılık olarak arkadaşımıza söyledim tabi. Tether'in sabit bir coin olduğunu, 1 dolara endeksli olduğunu. Bunu bilmeyen birçok kişi var piyasada şu anda. Sabit coinlerin çünkü çeşitleri çoğalmaya başladı ve çoğu borsa kendi sabit stabil coinlerini çıkartmaya başladılar. Şimdi ilk sabit coin'imize baktığımız zaman piyasanın en çok bildiği coinlerden bir tanesi USDT Tether coin. Hatta birçok spekülasyon oldu hakkında Tether coin'in. Bitfinex'ten aralarında bir bağ var. Bitfinex firmasının coin'i olduğu söyleniyor hatta. İlk stabil coin olarak çıkartılan coinlerden bir tanesi ve neredeyse bütün borsalarda USDT listeli olan bir stabil coin. İnsanlar sabit paraya geçmek istedikleri her zaman Tether'e geçiyorlar ilk başta. Bitcoin'den Tether'e ya da Ethereum'dan Tether'e. Tether'i dolar olarak tutuyor gibi düşünüyor insanlar. Fakat stabil coinlerin şöyle bir riski de vardır her zaman. Siz mesela Tether aldınız. Tether firmasının batma riski ne karşılık eğer firmaya bir olumsuz haber olursa bu 1 dolara sabit olabilir. Fakat 1 dolardan aşağıya inmesi de insanların sert satış yapmalarıyla Tether'i demeldir. O yüzden sabit coinlerde tutarken paranızı benim size söyleyebileceğim sadece Tether'de tutmayın. Mesela sizin elinizde 1000 dolarınız varsa bunun 200 dolarını Tether'de, 200 dolarını diğer az sonra sayacağım coinlerde, 200 dolarını öbür coinlerde tutabilirsiniz. Ve şöyle bir baktığımız zaman Tether'de, Tether ve dünyanın en büyük Bitcoin borsalarından Bitfinex arasında bir bağlantı var. Bu bağlantının ne olduğu bilinmiyor. Ne Tether'in ne de Bitfinex'in internet sitesinde bu şirketlerin merkezlerinin nerede olduğu, yetkinin kimde olduğu belli değil. En büyük endişesi Tether'in piyasadaki korku rezervleriyle ilgili. Çünkü Tether sürekli coin basıyor. Bunun karşılığında dolar olarak ayrım yapıp yapmadıklarını piyasa şu anda bilmiyor. Eğer karşılıksız olarak Tether basıyorlarsa bu çok ciddi bir risktir. Her an balon gibi sönme ihtimali olan bir risktir ve bu piyasayı ciddi anlamda etkileyecektir. Çünkü Tether'de ciddi miktarda bir para var.
İlk stabil coin olmasından kaynaklı. Baktığımız zaman da Ocak ayında 850 milyon dolar değerinde sadece bir ayda Tether üretildi ve esaslı bir şekilde desteklenmediği korkulara hakim. Yani bunun karşılığını hatta Tether firması şöyle bir şey var. Bunu sürekli web sitesi üzerinden yayınlıyor ve bunları kontrol ettirdiğine dair raporları da yayınlıyor. Fakat hala da tam karşılığı bazı kısımların aydınlatılmayan kısımlar var ve Tether hakkında piyasada korkular mevcut. Baktığımız zaman diğer coin'imize BUSD coin, yine bir stabil coin, 1 dolar endeksli coin ve Binance borsasının coin'i. Kendisi hakkında Binance BUSD hakkında şunu paylaşıyor. BUSD sizin gerçek paranızdır. Dünyanın her yerine hızla ve düşük masraflarla transfer yapabilirsiniz. Hem ERC20'de hem de BEP2'de desteklenir diyor. Dolarlarınızı herhangi bir yerden bir yere dakikalar içinde düşük masrafla transfer edebilirsiniz diye reklamını yaptığını söyleyebilirim. Sabit coinlerden bir tanesi yine, yani paranızı tek bir sabit coin'de tutmak yerine çeşitli sabit coin'lere bölerseniz ne olur ne olmaz riskini en aza indirmiş olursunuz. Her zaman ben kendim de bu şekilde yapıyorum. Yani elimde belli bir tutar varsa bunun dörtte birini bir coin'e, dörtte birini bir coin'e bu şekilde sabit coin'leri de tutabiliyorum. Baktığımız zaman bir sonraki coin'imizde Gemini dolar. Winklevoss kardeşlerin borsası olan Gemini'nin kendi sabit doları olarak geçiyor. Ve diğer borsalarda da listeli olduğu bazı borsalar var. Baktığımız zaman da kripto para birimi Ethereum ağı üzerinde, ERC20 üzerinde çalışıyor. Çoğu sabit coin gibi. Amerika'nın en popüler kripto para borsalarından birisi Gemini biliyorsunuz zaten ve karşılık olarak borsa her bastığı Gemini dolara bir karşılık olarak 1 dolar ayırıyorlar. Diğer coin'imize baktığımız zaman Huobi borsasının yine destekli sabit coin'i HUSD coin. Singapur merkezli bir kripto para borsası biliyorsunuz huobi. Ve kendi borsasında şu anda sabit coin olarak kullanıyor bu coin'i. Coin'i tutan elindeki kişilere kendi borsasında faiz olarak ödeme yapıyor. Proje ve yatırımcılarının halihazırda borsada listelenen 4 ABD doları destekli stable coinlerle etkileşimde bulunabilmeleri için kullanabilecekleri bir tür stable coin olarak tanıtımını yapıyor borsa. Sadece şu anda huobi borsasında var. Baktığımız zaman bir diğer stabil coin'imiz Paxos Standard Coin. Paxos Standard da yine dünyada çok kullanılan sabit coinlerden bir tanesi. Firma gerçekten size sattığı dijital doların karşılığında kendisi 1 dolar karşılık ayırıyor ve Tether gibi sınırsız şekilde para basmıyorlar gibi. Baktığımız zaman internet hızında işlemler yap sloganını benimseyen Paxos Standard, doların dijital versiyonu olma misyonuyla her zaman her yerden yapılabilecek para transferleri için geliştirildi deniyor.
Blockchain teknolojisini kullanan ve New York Finansal Hizmetler Birimi tarafından düzenlenen Paxos. Yani firmanın sahibi New York Finansal Hizmetler Birimi ve gerçekten sağlam bir coin. Binance borsası gibi çeşitli borsalarda yer alan sabit coin olarak bir coin 1 dolara endeksli ve benim güvendiğim coinlerden bir tanesi kendisi. Bir diğer sabit coin'imize baktığımız zaman True Dollar. True Dollar'da da dolar fiyatı ile birebir değerinde olan yine bir sabit coin. Ve yeni sürekli ortaklıklar yapıyorlar, stratejik ortaklıklar. En son yaptıkları ortaklıklarda 20 milyon dolarlık bir gelir sağladıkları ve yeni ortakların arasında Andreessen Horowitz, Black Tower Capital ve Danhua Capital gibi şirketler bulunuyor. Toplanan fonun varlıklarının token olarak dijital hale getirilmesine harcanacağı belirtiliyor firma tarafından. Bu şekilde sabit coin firmalarının sahipleri de çeşitli ortaklıklarla firmaya sermaye aktarımı yapıyorlar ve bu sermayeleri True Dollar olarak çeviriyorlar ve piyasaya dijital dolar sürmüş oluyorlar. Bir diğer sabit coin'imize baktığımız zaman USDC coin. USDC yine Circle firmasının bir coin'i. Goldman Sachs gibi önde gelen finansal kuruluşlar tarafından desteklenen bir blockchain firması olan Circle tarafından piyasaya sürülen stable coin'dir. Yine USDC adında ve Binance gibi büyük borsalarda yer alan bir sabit coin. Arkası sağlam bir firma coin'i. Baktığımız zaman stable coin'lerimiz birçok aslında stable coin var. Borsaların çoğu kendi stable coin'lerini de çıkartıyorlar ekstradan. Her borsanın aşağı yukarı bir stable coin'i var. Fakat size yapabileceğim en önemli tavsiye, eğer borsalarda yüklü miktarda sabit paranızı tutuyorsanız ya da az miktarda da olsa sabit paranızı tutuyorsanız ve dolarda tutmak istiyorsanız tamamını Tether'de tutmak yerine 1000 dolarınızı 200 dolar, 200 dolar, 200 dolar bu çeşitli stabil coinlere, sabit coinlere dağıtım yapabilirsiniz. Mesela ola ki Tether hakkında, USDT firması hakkında çok olumsuz haberler piyasaya pompalanmaya başlarsa herkes elindeki Tether'leri satacağından dolayı Tether 1 dolara sabit kalamayacaktır. Aşağıya doğru bir düşüş yaşayacaktır fiyatı. Belki 50 kuruşa, 40 kuruş gibi bir değere bile düşebilecektir. Ondan dolayı hiç yoktan diğer coinlerde, sabit coinlerde duran paranız durmuş olur. O yüzden bunu özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu videomuzun konusu da bu şekildeydi. O yüzden böyle bir risk olduğundan dolayı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.